Beraberiz. Neler söyleyeceksiniz? Tarkan konserindeyiz. Siz de mi Tarkan aşığısınız?
Çok çok evet, tabii ki herkes gibi. Çok heyecanlıyım. En son sanırım on sene önce e, Almanya konserinde gitmiştim Tarkan'a, bayağı oluyor.
Yurt dışı konserlerine gitmek de ayrıcalıktır.
Yani ben Almanya'dan geliyorum zaten, o yüzden Almanya'da izlemiştim. En son hatırlamıyorum bile ama bugün çok heyecanlıyım.
Yani çok yoğunluk var, çok kalabalık var.
Çok yoğun, evet. Bu kadar bekliyorduk, bu kadar bekliyorduk. Geç kaldık zaten, her yerde trafik vardı.
Sizin Tarkan e, hayranlığınız, fanlığınız nereden geliyor? Çocukluğunuzdan mı, ilkokuldan mı, ortaokuldan mı?
Yani Yani çocukluğumuzdan geliyor tabii ki. En son albümde muhteşemdi. Özellikle Şerbetli'yi çok severek dinliyorum.
İlk hatırladığınız şarkısı hangisidir acaba dinlediğiniz?
Mua mua.
<laughs>
<laughs>
Hem şarkısı hem klibi kimin aklında olmaz ki, değil mi efendim?
Aynen.
Peki siz neler yaptınız yazın? Tatil yapabildiniz mi?
Ben bayağı tatil yaptım. Ama artık çalışma zamanı geldi.
Zamanı geldi değil mi?
Evet.
Çok uzun süredir de diyebilir miyiz hani proje okuyorsunuz, bakıyorsunuz. Ara ara ufak tefek işleriniz hani oldu. Ama e, güzel bir sağlam proje gelecek mi yakında?
Evet. Vardı. Zafer'in rengini çektik.
Bitti.
Ee, bitti. Aynen. Şu an Netflix'te. Ee, şimdi de yeni projeler var. Önümüzdeki hafta başlıyoruz. Şu an daha açıklanmadı. Öyle.
Ne gibi mesela projeler olabilir? Veya düşünüyorsunuz televizyon veya sinema. Dijitalde Netflix dediniz ama dijitalde
Hep dijital olacak. Ee, sinemada olacak muhtemelen. Güzel şeyler geliyor.
o zaman hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Fazla da tutmayalım sizi. Birazdan Tarkan çıkıyor çünkü sahneye.
Evet, birazdan Tarkan çıkıyor.
Bol bol dans edin diyoruz efendim.
Aynen.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Kalplerimizi de almışız.
İyiyiz, teşekkür ederim.
Ee, Tarkan'ı da kalplerimizde taşıyarak Maltepe'deyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani e,
Aslında Ceza da biraz önce sahnede bir...
evet, Ceza'yı da atlamamak lazım.
Evet.
İkisi de çok büyük isim. E, yani kendimizi iyi hissetmek için geldik yani. Her zaman Ceza ve Tarkan konserine gelinir.
Sizin için mesela hangisi daha böyle e, fanlık derecesinde, hayranlık derecesinde? Ceza da çok büyük sanatçı, Tarkan da.
Ya bu şey gibi, anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı gibi yani.
<laughs>
İkisi de çok değerli sanatçılar. Ee, o yüzden herhangi bir ayrım yapamam. İkisi de mükemmeller yani.
Hangi şarkılarıyla çocukluğunuz geçti?
Benim o Holocaust albümümde ben o zaman ergendim ve çok Ceza fanıydım.
Ceza.
Ee, ve Karma albümü Tarkan e, her zaman benim için çok başkadır.
Bu akşam ikinci Holocaust ve Karma söyleyen ünlülerden bir tanesi oldunuz. <laughs> Gerçekten demek bayağı
Çok şey klasiktir ama yani bence herkesin böyle çok fan şarkılarındandır.
sizin var mı?
Ben zaten daha yirmi üç yaşındayım.
<laughs> Daha yeni yeni dinliyorum.
Ama bütün Tarkan yok.
<laughs> Bu albümle başladım Tarkan'a.
E, bütün Tarkan şarkılarını biliyorum. Herkes şaşırıyor hatta böyle hani aa sen daha yirmi üç yaşında değil misin ya falan diye ama çok büyük Tarkan fanıyım.
Evet.
Yani
Bu gece Tarkan'la beraber dans edeceğiz. Onun haricinde yaz nasıl geçiyor? Önümüz kış. Var mıdır e, halihazırda gelişmelerimiz, yapacağımız işler kış için?
Güzel geçiyor yaz. Ee, var bir şeyler ama henüz basına aktarılmadığı için ben de bir şey söylemek istemiyorum. Ee, Eylül'de <laughs> söylesin.
ben şu an setteyim. Deha diye bir iş çekiyorum.
Yeni hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Öyle şu an onu çekiyoruz. Eylül gibi yayında olacak sanırım.
İnşallah diyelim. O zaman dans edelim. Tarkan'la beraber.
Evet, evet.
<laughs> beraber. İyi eğlenceler diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Bir de alacağız. Merhaba, Maltepe'deyiz. Kim çıkıyor? Az önce Ceza vardı. Ceza'yı dinledik. Birazdan sonra kim çıkacak?
Tarkan.
Tarkan. Tarkan hepimizin Tarkan'ı. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl duygular içerisindesiniz? Bütün şarkılarımızda şıkır şıkır oynayacak mıyız?
Valla ben oynayacağız tabii. Tarkan'ı izlediğim için çok mutluyum. İlk defa izlemeye geldim. Çocukluk aşkım. O yüzden <laughs>
Benim çocukluk aşkım Ceza.
İlk defa.
o cezacı ben Tarkan.
Ben Cezacıyım.
O zaman sizin çocukluk aşkınız indi. Birazdan da sizin
Benimki geliyor.
Aynen.
Aynen.
çocukluk aşkınız sahneye çıkacak. Ama ilk konserde gelişiniz yok dediniz.
Ya öyle bir şeyim olmadı. Ne bileyim gelmedi yani.
Seviyorum ama uzaktan platonik.
Seviyorum aynen. Sevdim.
En çok sevdiğiniz şarkıları,
Ee, Karma albümünden Aşk. Ee,
son albüm, son Milli Marş.
son albümünü çok e, dinlemedim. Çok bilmiyorum. Ben biraz eski hallerini çok seviyorum.
Nasıl
Öyle.
Evet, çay var mı?
Efendim? <laughs>
<laughs> Ceza.
Ben çekiliyorum.
<laughs> Olur, olur sizi dansa gönderelim.
Görüşürüz.
Ceza aşkından şimdi de Tarkan dinleyeceksiniz.
Evet.
Sizin için Tarkan'ın çok özel şarkıları var mı?
Var. E, Aşk İncelik İster diye bir şarkısı var. Ve yeni keşfettim maalesef.
Nereye götürüyor sizi?
Çok güzel, çok güzel bir şarkı.
Dinle...
Yani çok seviyorum, çok güzel bir şarkı.
Dinleyince nereye, hangi yıllara gidiyorsunuz?
Ya Tarkan'ın böyle bir şarkısı mı varmış dedim. Bayağı naif bir şarkı. Çok hoşuma gitti. Geçen sene keşfettim daha yani. Çok eski bir şarkı ama
O kuzu kuzu, kuzu kuzu, kuzu kuzu.
bir yere götürüyor. <laughs> Onlar da
Onlar da böyle gençliğimizi, çocukluğumuzun şarkıları da diyebilir miyiz? Evet. Oynayacak mıyız? Dans edecek miyiz?
Tabii oynayacağım.
Zaten Ceza indiği için biraz eğlencemiz düşük mü?
Ben Ceza'yı çok seviyorum. Yani çocukluğumdan beri.
Onun hangi şarkıları diyelim?
Ya ben onun yeni albümünden e, Bamba şarkısını çok beğendim ama galiba onu kaçırdım, söyleyemedim. Söylemedim.
Yani ilk sanırım e, iki üç şarkıyı kaçırdım, orada söyledim
Öyle mi söyledi mi? Yaz nasıl gidiyor?
Güzel.
Önümüzdeki sezon neler var?
Yani şu an görüşmeler var. Eylül için, Aralık için. Başka şu an yazdan yaz zaten bir şey yok. Onlarla görüşüyorum.
O zaman bu gece dans etmeye devam edelim.
Gözünüzde de bir morluk var ama geçmiş olsun diyelim. Kaza mı geçirdiniz?
Yok.
Sol gözünüzde bir morluk var.
E, kalemim akmış olabilir çünkü dans ettim.
Olabilir.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Geldim efendim.
Evet, geliyoruz.
Sırayla ünlüler yapacağımızdan sıra bende.
Evet, gecenin, gecenin belli ki gecenin en çok dans edecek, en çılgın videolarını hazırlayacak ve paylaşacak.
Bir tane koydum bir story'me.
<laughs> Ben de zaten sizi orada oynarken çekerken gördüm, oradan yola çıktım.
<laughs> Aa. <laughs>
Evet, Ceza ve Ceza'dan sonra Tarkan. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Maltepe'deyiz.
Bu ikisine de, ikisinin de çok büyük hayranıyım. Hatta Ceza'nın e, Holocaust diye bir şarkısı var. E, onu herkes söyleyemediği için ben söyleyebildiğim için kendimle inanılmaz övünüyorum. <laughs> Ezberledim, hatta onun videosunu koydum az önce. Tarkan'ın da, ya Ceza'nın bir sürü şarkısını seviyorum. Favorim Holocaust. Tarkan'ın genel olarak herhalde her şarkısı favori şarkım olabilir.
Evet.
<laughs>
Son albümü nasıl buldunuz Tarkan'ın?
Son albümünde e, Kalpte Savaş'ı çok beğendim.
Aldık yani bir şarkı hemen kendimize.
Tabii, tabii efendim.
<laughs>
Bir Kalpte Savaş mı? Kalpte Zor muydu? Bir şey daha vardı çok beğendiğim. Dur bekle bakacağım.
Vallahi ben dinley- dinleyemedim.
Yalan olmasın dur. Bekle hemen bakacağım.
<laughs> Bu arada çantadan başka neler çıkıyor?
Bu arada
Bir konsere giderken bir ünlünün çantasında neler bulunur?
bekle. Ayol cüzdan müzdan ne var? <laughs> Dur hemen söyleyeceğim sana Tarkan'ın en son sevdiğim şarkısını. Kalpte Savaş. Ben demin ne dedim?
Kalpte Savaş, doğru. Evet, Kalpte Savaş dediniz zaten.
Ha tamam. <laughs> Aynen.
Doğru söylediniz. Cidden çantanızda neler var acaba? Bakı, bak, bakabildiğimiz kadarıyla biber gazı yoktur.
Hayatım. Ha, cüzdanım var. Hayır yok.
Almıyorlar zaten girişte.
Cüzdanım var, bir şey yok. Öyle.
Böyle şey oluyor ya, çok fazla dans etmekten sanki. Ama hiç makyaj yapmamışsınız zaten. Gayet doğal gelmişsiniz.
Ben evet genelde yapmıyorum.
Kimse de akacağı şey değil.
<laughs>
Yaz nasıl geçiyor? Takıştırmışız, kolyelerimizi de gelmişiz.
Evet.
Tam böyle yaz akşamı.
<laughs> Yaz güzel geçiyor ya. Bir bayramda bir tatil yaptım. Sonra çalışmaktan pek fırsat bulamadım. Şimdi yine bir film çekiyoruz. O da güzel olacak inşallah. O şekilde.
Tatil paraları çok yüksek konuşuluyor ya. Kendi paranızı tatil yapın.
O yüzden bir beş gün yaptım tatil.
<laughs>
<laughs> Daha fazla gidemedim işte, buradayım, çalışıyorum.
Siz, siz şikayet yani e, bir sonraki planlama var mıdır tatil planı yurt içi yurt dışı?
Ya
Bu fiyatlar etkiliyor mu? Gidip gitmeme konusunu.
işte belki bir arkadaşımla yurt dışı planımız var. Şu filmi çekeyim, paraları alayım, inşallah gideceğiz. <laughs> O şekilde.
Evet, filmi çekeyim dediniz. Projelerden devam edelim. Önümüz zaten kış geliyor. Hani o tatillerden sonra yazın çalışanlardansınız aslında diyebiliriz.
Evet.
Ama
Kışa bir şeyim yok şu an, bir iş planım yok. Bakacağız.
evet.
Hayırlısı.
O zaman sizi de Tarkan'la beraber dans etmeye deli gibi gönderebiliriz.
Tamam efendim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
İyi akşamlar.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
İyi geceler.
Şimdi Ceza sahneden az önce indi, beraber dinledik.
Evet, evet.
Tarkan'dan önce sanki siz sahneye çıkacakmış gibisiniz.
Ya <laughs> değil mi böyle ona göre giyindim ben de.
Işıl ışıl.
Yok yok, denk geldi değil, gerçekten Fantafest olduğu için bu şekilde geldim. Ee, Ceza'yı dinledik keyifli bir şekilde. Yani o bir ceza yani, fazla bir şey söylemeye gerek yok. Ee, şimdi de Tarkan'da dans edeceğiz, eğleneceğiz, keyif yapacağız.
Tarkan çıkacak. Evet. Şimdi dans edeceğiz de şimdi o bir Tarkan dansı gelir mi size?
Tarkan dansı ben, ben de her zaman gelirim. <laughs> Ama ben aynı zamanda e, Tarkan'ı da izlemeye geldim. Tarkan'ın müzisyen arkadaşlarımızı da izlemeye geldim. Tarkan'ın ekibi de çok iyi biliyorsun. E, hem müzisyen hem oyuncu olarak buradayım. Onları izlemek e, büyük keyif. Çok büyük enerjileri var sahnede. E, bizim için ayrıcalık onların burada konser vermesi.
Aslında bizim jenerasyon veya sizin jenerasyon Tarkan'ın şarkılarıyla büyüdük yani genç olduk, daha sonra işte delikanlı olduk diyebilir miyiz?
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Yani e, çok özel parçalar. E, o doksanların e, başından itibaren, ortasından itibaren başlayıp e, iki binlerin hatta ortasına kadar diyeyim. O parçalar çok özel. O dönem çıkan sanatçılar çok özel. E, hala haykırarak o parçaları söylüyoruz. Dans ediyoruz. E, yeni jenerasyona bakıyorum ben. Mesela yeni jenerasyon o dönemi bilmez sanıyorlar. Gerçekten yeni jenerasyon daha çok eğleniyor.
Daha çok büyüyor. Az önce yirmi, yirmi üç yaşındaki genç jenerasyon dediğimiz oyuncularımızdan Tarkan'ın bütün şarkılarını bildiğini söyleyen oyuncularımız var.
E, eğlence yerlerinde. Evet. Ama ezbere, ezbere biliniyor. Çok eğleneceğiz inşallah.
Peki sizi mesela e, yani geçmişe işte o daha gençlik yıllarına gittiğim zaman şarkıları hangi anılara getiriyor? Yani o lise çağları mı, o ilk, ilk aşk zamanları mı?
Ya ben genelde o da, ya ben o dönemleri hatırladığımız zaman ben o dönemlerde sahnede de olduğum için aynı zamanda hani Serdar'la da sahnedeydim biliyorsun on sene. Ee, yani büyük konserlerin ambiyansı çok farklı oluyor. Ee, gelen bu bak inanılmaz bir izleyici var. Bu izleyiciyle sahnede oluşan enerji e, hem sahne üstüne hem izleyiciye çok farklı şekilde yansıyor. O yüzden bu kalabalık, yani bakar mısın hani belki çok uzaktan görecekler ama aynen, aynen geliyorlar ve inanılmaz bir atmosfer var.
Daha hala da akın akın insanlar geliyor aslında.
Bence e, çok şanslıyız böyle e, sanatçılarımız olduğu için. Onlara sahip çıkmamız gerekiyor. Onların her konserine gelmemiz gerekiyor. E, desteklememiz gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Onlarla beraber eğlenip zıplayacağız biz de.
E o zaman dans etmeye gidelim.
Haydi o zaman. Haydi.
Teşekkür ediyoruz.
Çok biz teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam mıyız?